İletişim Fakültemiz tabii üniversitemizin, Gaziantep Üniversitesi gibi marka bir üniversitenin gözü, kulağı olan önemli bir fakültemiz. Ayrıcalıklı bir yeri var. İletişim Fakültesi öğrencilerimiz tabii bilgi güvenliğini, bilgi ahlakını sağlama noktasında bilginin kaynağından üçüncü şahıslara ulaşıncaya kadar en önemli görevi üstlen, üstlenen ve üstlenecek olan, toplumda sessiz yığınların sesi olacak olan, gerçekleri ortaya çıkaracak olan ama mutlaka bilgi güvenliğine, bilgi ahlakına mutlaka değer vermesi gereken gençlerimiz olarak yetişiyorlar.
İletişim Fakültesinden mezun olan öğrencilerimizi kutluyor ve bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Sevgili öğrenciler, sizler şanslısınız. Çünkü köklü bir üniversite olan Gaziantep Üniversitesi'nden mezun oluyorsunuz. Sizler şanslısınız çünkü dünyanın en güzel mesleklerinden birisinin mensubusunuz. Sizler bugün hayatınızın en önemli dönüm noktasında bulunuyorsunuz. Üniversite hayatınız sona ererken çalışma hayatına başlayacaksınız. Üniversite hayatınız bitse de eğitim hayatınız bitmemeli. Başarılı birer iletişimci olabilmek için eğitim hayatınız hayat boyu devam etmeli.
Gaziantep Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunlarının önemli kazanımlarla hayat yolculuklarına devam edeceklerini, başlayacaklarını demiyorum, devam edeceklerini, bir de bu, bu farklı bir uğrak sadece çünkü e, düşünüyorum. Ama en azından şu birkaç şeyi hatırlatmakta fayda var. Birincisi, İletişim Fakültesi mezunu olmak ne demektir? Ee, belki bunu bir hatırlamamız gerekiyor. Herhalde İletişim Fakültesi mezunu olmak her şeyden önce e, Çağı hakkında, dönemi hakkında, toplumu hakkında doğru ve geçerli bilgiye sahip olmak demektir. Sonra bunu hakkaniyet ölçüsünde, hakikatlerinden uzaklaşmadan başkalarıyla paylaşabilmek demektir. Bunun becerisine sahip olabilmek demektir. Ve bunu yaparken de her zaman vicdanının sesini dinleyebilmek demektir. Bunu unutmamak demektir.
Bahtiyar Şen, Ferdi Ömer, Leyla Arıcak. Arkadaşlar, ben bir iletişimci olarak ben bir iletişimci olarak devletin ülkesi ve devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü milletiyle bölünmez bütünlüğünü manevi çıkar sağlamak için kullanmayacağıma manevi çıkar sağlamak için kullanmayacağıma and içerim. And içerim.
Sayın Dekanım, saygıdeğer akademisyenlerimiz, güçlü sebeplerden ötürü aramızda bulunamayan ancak kalben yanımızda hissettiğimiz tüm